Selam Boğa Burcu arkadaşlarım. Haftalık yorum videomuza hoş geldiniz. Umarım geçtiğimiz hafta sizin için güzel geçmiştir. Bu hafta için bakalım sizleri ne tür enerjiler bekliyormuş. Bakalım. Dünya. Ay çok güzel. Ve sevgi meleği. Ay muhteşem. Şimdi tarot kartlarımıza da başvuralım. Bakalım neler söylüyorlar. Gün gün gideceğiz aşklarım. Bir de konuşabilsem. <laughs> Gün gün gideceğiz. Pazartesi, salı çıktı bile. Pazartesi ve salımızda neler varmış Boğa Burcu arkadaşlarım için. Pazartesi günü işle alakalı güzel bir haber alabilirsiniz. İşinizle ilgili, para konusuyla alakalı. Çarşamba, Perşembe, Cuma. Cuma günü birazcık daha yalnız kalmak <laughs> isteyebilirsiniz. Cumartesi ve pazar. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Bu Joker kartına zaten hep bayılıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Okey. Hepsini tam yaptık. Şimdi haftaya parayla ilgili maddi anlamda güzel bir haberle başlıyorsunuz. Ancak salı günü bu haberin aksine belki de ilişki anlamında arkadaşlık ilişkileri, akrabalık ilişkileri, aile ilişkileri, ne bileyim sevgililik, flört, eşle alakalı bir sorun yaşayabilirsiniz. Bir üzüntünüz olabilir. Eski defterleri açabilirsiniz kendi kendinize. Biraz daha böyle aldatıldığınız, aldandığınız, yalan söylediğiniz ya da kandırdığınız, kandırıldığınız zamanlar aklınıza gelip üzülebilirsiniz. Bu haftanın başında güzel başlıyorsunuz arkadaşlar. Salı günü de bu çok fazla önemli olmayacaktır. Çünkü çarşamba günü güzel bir karar aşamasında oluyorsunuz. Çarşamba günü daha kararlısınız. Aklınız başınızda, ne yapmak istediğinizi, nereye doğru ilerlemek istediğinizi kesinlikle bilir vaziyette olacaksınız. Perşembe gününe baktığımızda da çarşambadan <laughs> belli yani perşembenin gelişi. Belki de şöyle, sizin kalbinizi kıran farklı başka bir kişiyi geride bırakıp bunun kararını verip perşembe günü de artık başka gemilerle başka limanlara uçabilirsiniz bebişlerim. Başka bir kadın erkek başka bir ilişki hayatınıza girmeye çalışabilir. Belki de girmeye çalışıyordu, siz onu hayatınıza almaya karar verebilirsiniz. Sürekli peşinizden koşan, ne bileyim sizden şans isteyen bir kişiyle alakalı olumlu bir karar almanız olası görünüyor. Cuma gününe baktığımızda biraz daha yalnız kalacağınız, biraz daha hayattan Hayattan aldığınız başarıları, iş olur, kariyer olur, eğitim olur, aile hayatınızda olur, ilişkilerinizde olur. Yani hayatta yaptım, beni ben yaptım, beni bunlar bu hale getirdi, beni bu güçlü halime bu işler getirdi diyebileceğiniz bir cuma günü olabilir. Bunu mutlu geçirebilirsiniz. Yalnız kalmak isteyebilirsiniz ama bu mutsuzluktan değil. Ya ben birazcık da tek başıma mutlu olmayı da biliyorum yani. Yalnız başıma da mutlu olmayı biliyorum diyebileceğiniz bir zaman. Belki de şuradaki verdiğiniz şanstan da pişman olabilirsiniz. Çünkü hani çok da istemediğiniz bir insanı belki sırf burada üzgünlük yaşadığınız için, o beni üzmez diye gittiğiniz için sonra bakacaksınız ki cuma gününe doğru ya aslında yanlış mı yaptım? Hani yalnız kalmamak için yapmıştım ama ben yalnız başıma da mutluyum yani. O da benimle beni ne mutlu edebilir ne mutsuz edebilir diyebilirsiniz cuma gününe doğru. Cumartesi günü evet işte bu yalnızlığın birazcık daha artarak belki bir tık hüzne doğru geri dönmesi olabilir. Rüyalarınızda değişik şeyler görebilirsiniz. Rüyalarınızda not edebilirsiniz cumartesi günü ya da bu hafta boyunca da bunu yapabilirsiniz. Ama özellikle cuma, cumartesi gecesine belki dikkat edebilirsiniz. Size bir mesaj, bir işaret gelebilir rüyalarınızdan. Haftanın son günü, pazar günü bu hafta boyunca yaşadığınız her şeyin muhasebesini yapıp temize çekeceksiniz. Bu hafta benim başıma ne geldi, ne oldu, ne bitti, ne yaptım? Birazcık hareketli bir hafta olabilir sizin için boğalar. O yüzden bir ne yaptım, ne ettim, bunları neden yaptım, neden bu yola girdim diyebilirsiniz. Birazcık sorgulayabilirsiniz ve bunun sonucunda da kendinize farklı yeni bir yol haritası çizebilirsiniz. Farklı insanlarla, farklı şehirde belki de, bak Joker gidiyor çünkü. Yani bu şekilde enerjiler hakim. Enerjiler demişken de enerji kartlarımızda da alamadım. Dünya kartımız bir karar aşamasında olmak. Yani karar verme enerjisi de diyebiliriz. Bir karar verme hem de sevgiyle alakalı bir karar verme aşamasında olabilirsiniz enerjisel anlamda bu hafta. Burada da açıkladığımız gibi. O yüzden bu hafta aldığınız, verdiğiniz kararlara, söylediğiniz sözlere birazcık daha dikkat edin. Ne yapabilirsiniz? Kendinizi nasıl daha mutlu hissedebilirsiniz? Yalnız başınıza mı? Birini bekleyerek mi? Başka birine doğru yol alarak mı? Bunları birazcık daha düşünmeniz gereken bir hafta olduğunu düşünüyorum Boğa Burcu arkadaşlarım. Sizleri çok öpüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.